Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Şakinko. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Racing Clicker isimli bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu attıktan sonra, yani bu ikinci videosu olacak. Ee, aynı zamanda oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Neler gelmiş hızlıca bir bakacağım. Şimdi arkadaşlar ben videodan önce birazcık geliştim. Hani yüz üç yıldız oldum. Hızlı bir şekilde tıklayalım abi. O sırada da konuşmama devam edeceğim. Ee, bayağı bir geliştim. Hani Halley'i, Neptün'ü e, falan geçtim abi. Ee, işte birkaç item falan çıkarttım. Birazcık yıldız topladım ve aynı zamanda da bir tane pet açtım. Bugünkü videoda daha fazla e, şeyler yapacağım. E, yani nasıl diyeyim, fazla fazla yıldız kasacağım, kazanacağım. Aynı zamanda da arkadaşlar yeni güncellemeye bakacağız. Yeni güncellemede ne geldi bilmiyorum. Ama mesela yani yeni kodlar varsa açıklamaya yazarım. Büyük ihtimalle vardır yeni kodlar. Aynı zamanda da arkadaşlar e, bir duyurum olacak. E, Discord e, sunucumuz e, açıklamada olacak. Oradan arkadaşlar e, Discord'a katılıp bize destek olabilirsiniz. Tamam, şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada videoya devam etmeden önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda da yirmi yıldız çıktı. Çok iyi. Ee, bu videodan attıktan sonra yani algoritmada bir artış oldu. Şu şekilde diyeyim. Hani izlenme artışı oldu. Yani görüntülenmede çok fazla bir artış olmasa da yani e, o büyük ihtimalle kapak fotoğrafından vesairedir. Arkadaşlar e, o nedenle de yani e, izlenmeler arttığı için dedim ki ben neden çekmeyeyim bunu. Evet, şimdi e, on altı yıldızla sattık abi bir tane petimizi. Hemen abi hızlı bir şekilde yükselelim. Aynı zamanda da arkadaşlar e, video gerçekten mükemmel oldu. Aynı zamanda da arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni bir güncelleme gelmedikten sonra ben bu videoyu çekmem diye düşünüyorum. Hani e, bu oyunun bir daha videosunu çekmem diye düşünüyorum. Ama eğer ki şöyle güzel bir like gelirse mutlaka çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda da arkadaşlar e, şu anlık Andromeda'ya gidiyoruz. E, yakınlaştık. Bayağı da geliştim abi. Yani yüz yetmiş yedi yıldız. Evet, iki, bir, sıfır ve şimdi e, bir sonraki fırlatmaya yirmi yedi saniye var. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Aynı zamanda da aa, yirmi beş K'lık bir pet varmış. Aa, açamıyoruz. on yedi bin yedi yüz beş like varmış oyun. yirmi beş bin like'da geliyormuş. Evet, yeni bir kod varsa dediğim gibi açıklamaya yazacağım. Bakalım şimdi e, petler var dediğim gibi. Yeni petler gelmiş mi bilmiyorum. Ama e, şundan açacağım. üç yıldız, üç yüz yıldız istiyor. Bir upgrade'e bir bakayım. Aa, iki yüz yıldız istiyor galiba. Aynen. Evet. Şimdi fırlatmaya başlayalım abi. Ben burada bir hızlandırma yapacağım. Çünkü dediğim gibi yani hızlandırma yapmazsam olmuyor. Ee, can sıkıntısından işte hızlandırma yapıyoruz kardeşim. Ne, ne bakıyorsun yani? <laughs> Tamam, şimdi devam ediyoruz abi. Hızlı bir şekilde bayağı bir yıldız toplayacağım ve arkadaşlar artık uzayın derinliklerine, Deep Space'e gitmek istiyorum. Arada bir de tabı açtım. Bu arada aynı zamanda da yeni bir güncelleme geldiği için Roblox'a kapsamlı olarak e, mouse'un e, imlecini yukarıya gösterdiğimiz zaman Roblox e, çıkış ekranı çıkıyor. O yüzden kusuruma bakmayın e, şeye. Aynı zamanda da arkadaşlar ışıkları kapatma gibi bir özellik gelmiş. Birazdan gösteririm sizlere onu da. Arkadaşlar gerçekten güzel bir özellik. Hani özellikle şeyleri olan arkadaşlara, hasta olan arkadaşlara. Bir hastalık vardı, adını unuttum. Hani ışıktan etkilenen arkadaşlar için gayet güzel bir şey. Üstte C butonu var arkadaşlar. O, o sayede renkleri kısabiliyorsunuz. Hani rengarenk hızlı bir şekilde renk geçişleri olduğu için bu gayet güzelmiş. Bir tane çark çevirdim. Güzel. İtem geldi bir tane. Ne geldi göremedim. O, e, onu ben birazdan aktive ederim. Şimdi hemen hızlı hızlı tıklayalım abi. Bu arada dediğim gibi bir önceki videoda da söylemiştim. Mouse'umda makro olduğu için bu kadar hızlı tıklıyorum. Evet, şimdi ilerleyelim. Hemen arkadaşlar roketimize binelim ve uzaya gidelim. Ee, hızlandırdım şu an. Evet. İki yıldız, iki yıldız geliyor ve gerçekten çok güzel. Hani e, ben dediğim gibi e, başka videolarını çekebilirim ama dediğim gibi arkadaşlar gelişip de çekmeyi düşünüyorum. Hani böyle bir on bin, e, bin yıldız falan biriktirip de çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok bir anlamı kalmıyor. Diğer türlü e, dediğim gibi çok bir şey kalmıyor. Önemi kalmıyor. O yüzden de bu şekilde çekmeye karar verdim. Aynı zamanda da arkadaşlar e, geciktiğim bir konu olursa e, beni yorumlardan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, verebilirsiniz bilgi. Evet, şimdi e, şöyle arkadaşlar ben hemen bir oyunun kodlarına bakayım. Oyunun kodları bakalım var mı? E, e, yeni gelen kodları var mıymış diye bakacağım. Fakat oyunda yazmayacağım. Çünkü editten konuştuğum için oyunda yazmamış olacağım arkadaşlar.
Ee, hemen şöyle bir bakalım. Ee, e, bakalım bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar e, fırlatmaya başlayacak birazdan. Hemen bakıyorum abi. Ee, elli bin like'da bir kod gelecekmiş. Aynı zamanda da e, şöyle bir bakalım. Aynen. E, çok fazla bir kod göremedim ama gelen, yeni gelen kodları büyük ihtimalle sizlere açıklama kısmında vereceği, e, vereceğimdir. Aynı zamanda da arkadaşlar dediğim gibi Discord grubumuza gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, ve buraya kadar izleyenler arka, izleyen arkadaşlar lütfen e, sonuna kadar izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten algoritmada bir düşüş oldu. Hani ne zamandır video atmadığım için bir miktar düşüş oldu. O kitleyi elde etmeye çalışacağım yeniden. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp aynı zamanda da videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Discord grubumuzda dediğim gibi çekilişler yapacağız. Robux çekilişleri, yüksek miktarlarda Robux çekilişleri. Aynı zamanda da arkadaşlar grubumuzun da Roblox grubumuzun da e, linki aşağıda açıklamada olacaktır arkadaşlar. Tıklayarak katılabilirsiniz. E, bu arada e, bana şey geldi. Discord'dan bildirim geldi. E, şöyle abi. Tamam. E, şimdi gelmez diye düşünüyorum. Ee, evet. İlerleyelim abi hızlı bir şekilde. Şöyle. Aynen. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar şu peti taktım ve bin iki yüz gücü varmış. iki bin dört yüz K gücümüz oldu fakat çok hızlı geliştirmiyor bizi. Çünkü yıldızımız olmadığı için, e, yıldızımız fazladan olmadığı için çok hızlı gelişemiyoruz dediğim gibi. Yani bu petin bana çok bir yararı olmadı. Ancak yine de geliştiğimiz zaman e, bayağı iyi bir yararı olacaktır diye düşünüyorum. E, şimdi arkadaşlar devam edelim. E, hemen hızlı hızlı bitsin. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda, yani ne zaman çekerim hiç bilmiyorum. Ama hani e, şey diye düşünüyorum. Siz bunu pazartesi izlerken ben bunu cumartesi veya cuma günleri çektim diye düşünüyorum. Ve şu an e, edit başında e, sizlere üç gün sonra e, editliyorum ve yarın da atacağım. Yani pazartesi günü atacağım arkadaşlar. Pazartesi günü izlemiş olacaksınız. Aynı zamanda da arkadaşlar yarın da bir video var. Salı günü. Ee, bildiğim kadarıyla bir de perşembe günü e, videomuz olacak. Onları da izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, hemen bir bakalım. Ee, fullleme max hız falan geldi diye düşünüyorum. Öyle gördüm ben, öyle anladım. Evet. Hızlı bir şekilde fırlatmamız gerçekleştiriliyor. on, dokuz, sekiz, yedi.
altı, beş, dört, üç, iki, bir ve baş. Abi tıklama oranı vardı değil mi daha? Yani şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde tıklıyorum. Evet, e, dediğim gibi arkadaşlar oyun e, artık e, çekebileceğim bir içerik kalmadı bu oyunla alakalı. O yüzden hani yeni çok büyük güncelleme gelirse ancak çekerim. E, yani onun dışında da pek çekmeyi düşünmüyorum. Onun dışında Minecraft e, vesaire veya Roblox'ta doğrusu vesaire hani böyle birazcık korku e, videoları şeyinde çekmeyi düşünüyorum. Evet, hızlı bir şekilde abi aynı zamanda da e, iki yarışlık bir boostumuz var. Onu hemen kullanıyoruz. Ee, böyle arkadaşlar bu arada hızlandırdım buraları. Siz büyük ihtimalle hızlı bir şekilde görüyorsunuzdur. Ee, hızlanmamın, hızlandırmamın nedeni de arkadaşlar şu. Yani e, çok fazla hani uzun oluyor video. Ben bunu mesela otuz dakikalık çektiysem siz bunu on bir dakikalık, on iki dakikalık, on üç dakikalık falan izliyorsunuz. Bir önceki videomuz on üç dakikalıktı ve gerçekten güzel bir izlenme rakamı aldı. Ee, evet. Şimdi e, arkadaşlar bu videodan e, yani buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Özellikle de arkadaşlar bu videoya artık yüksek bir like sayısı bekliyorum. Çünkü arkadaşlar bu videodan daha fazla çekmeyi düşünmüyorum. Aynı zamanda da arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmından Discord grubumuza, aynı zamanda da Roblox grubumuza gelirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.